Te'til melaike. Melaike böyle ruhani yaratıklardır. Vardırlar. Allah'ın yeryüzündeki işi gördürmek için aracı peygamberlere emir getirip götüren görevlileridirler. Melekler. İşte her melek var, görevi var. Zelzelelere bakan var, yağmurlara bakan var, işte peygamberlere işine şuna buna bakan var. Allah'ın melekleri emrinde çalışan melekler, dişilikleri erkeklikleri yok. Sadece Allah'ın dediğini yaparlar. Kötülük yapma kabiliyetleri yok. Âmentü billahi ve melâiketihi. Biz Allah'a da meleklerine de inanırız. Bu melekler gelir. Kime? Bir Ebu Bekir'in. Evet, Ebu Bekir Sıddık'a gelir. Gelir. Ma'an nebiyyine. Evet, peygamberlerle beraber ve sıddıkîne, sıddıklarla beraber. Evet. <clears throat> Evet, tezuffuhu ilel cenne zeffa. Evet. Ebu Bekir övüyor şimdi peygamberimiz. Hep bu dünya bitecek. Şimdi evvelce ölenler kabir alemi, berzah alemi denilen bir alemde, iyiyseler cennette, kötüyseler cehennemde azap çekiyorlar, safa sürüyorlar cennetlikler. Bu da var, Kur'an'la sabit. Bazı profesörler kabir azabı diye bir şey yok falan diye palavra sıksalar da <laughs> şimdiye kadar sanki bunu başka gören olmamış gibi öyle söylüyorlarmış. Ben dinlemem de vaktim olmuyor ama bana sordukları için size arz ediyorum. Daha dün söylediler, öyle söyleyenler var diye. <laughs> Sanki bin küsür senedir kimse hiç kafası çalışmamış, kabir azabının olmayacağını görememişler de şimdikiler bulmuş gibi bas bas bağırıyorlarmış. Var, Kur'an'da var. Biz Firavun'u sabah akşam ateşe arz ederiz. Aynen Kur'an'da var. Ayet açık. Halbuki üzlifetil cennetu lil muttakine gayre ba'id. Ayetle sabit, cennet de cehennem de hazır ama boş. Ne zaman dolacak? Kıyamet kopacak, mahkeme kübra kurulacak, davalar görülecek, mahkumlar cehenneme, müminler cennete. Vesikallezine takav ila rabbihim zümera. Bölük bölük, marş marş. Aynen böyle. Cehenneme gidenler, yürüyerek gidenler var, dizüstü gidenler var, sürünerek gidenler var. Ondan işi durumlarına göre felaket, felaket o zaman olacak. Şimdi boş. Ama Allah da buyuruyor ki biz Firavun'u sabah akşam ateşe sokarız.
Demek ki şu anda kabirde olduğuna göre kabir azabı var işte, ayet var ha. Peygamber de söylüyor zaten. Ben diyor insanlar yanlış iş yapmayacağını bilsem bu ölen adamın kabrine konunca ne kadar bağırdığını işittirirdim onlara diyor. Ama biz gömdüğümüz adamın öyle bağırdığını işitsek, vay be biz boşuna gelmişiz herifi sırtımızda boşuna <laughs> taşımızı diye gömmezler. Bırakıp kaçarlar. Sonra ne olur? Yılan, çıyan, kurt, çakal yer insanın cesedini. Halbuki insan eşref-i mahlukattır. Yaratıklardan üstündür. O da insanın yaratılış şeysine uymaz. Onun için diyor duyurtmadım diyor. Yoksa duyacaklardı herkes. Kabre konunca sualleri, çektiği azabı, gördüğü safayı bile böyle yaparlar diye ben diyor duyurtmadım diyor. Evliya olursan duyarsın. İçeride yatanla konuşursun. Konuşanlar bir tane değil, çok var. Çok var. Şimdi onu reddediyor senin profesörün. Öyle bir şey yoktur canım filan diyor. Şimdi bakalım oraya varınca ne yapacak? Ne yapacak? Çünkü kıyametin daha yarın kopacağını kim biliyor? Kıyamete daha çok zaman var. O da çok yaşayamayacak. O şeylere girecek. İnkar ettiğini orada görecek. Kabir azabı var mıymış, yok muymuş? Evet, melekler bu şeyde Mahkeme-i Kübra kurulduktan sonra peygamberler ilk bayrağı Muhammed Mustafa çekecek. İlk yaratıldı. Onun nurundan her şey yaratıldı. Kendi söylüyor. Benim nurumdan yaratıldı her şey diyor. Ama dünyaya ilk olarak gelen adam olmadı. Adem oldu. Son peygamber olarak geldi. Fakat cennete ilk giren Muhammed Mustafa olacak ve onun peygamberler arkasından girecekler. Ondan sonra da her peygamberin bir ashabı var. Cennetlik düzgün insanı var ama peygamberimizin ashabı Ebu Bekir işte başta olmak üzere melekler gelirler diyor. O peygamberler arkasında hemen Ebu Bekir. Evet, ona şimdi tezuffuhu ilel cenne, marş marş cennete yürü, uyuklayıp durma <laughs> derler Ebu Bekir'e. Allah şefaatine nail eylesin inşallah. Peygamberler böyle giderken Ebu Bekir de arkasında hadi sen de yürü filan derler. Evet, marş marş süratle yürümesini isterler.
Bütün diğer insanlardan evvel Ebu Bekir radıyallahu anh böyle bir, evet. Efendim cennet 8 kapılı, peygamberlerin gireceği kapı var. Ebubekir o kapıdan girecek. Ebubekir cömert insan. Cömert insanlar da o kapıdan girecek. Cömertliğini hayra verivermiş insanlar. Ebubekir de bırak malını, canını Resulullah için harcamış insan. Hani şeye giderken, Medine'ye giderken yolunu şey etmişler, adam göndermişler. Bir önüne geçermiş, önden bir zarar gelmesin peygambere, zarar bana gelsin. Bir arkasına geçermiş. Canını bile feda eden bu cömert insan hemen peygamberlerin arkasından cennete sürüklenecek. Melek de gelecek, uyuklayıp durma, yürü, biraz hızlı git derler diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Cabir bin Abdillah <clears throat> radıyallahu anh'tan nakledilmiş. Ebu Bekir'in şerefi böyle yüksektir. Elhamdülillah biz o Ebu Bekir'e severiz. Ona hep dua ederiz. Dualarımızda hep ekleriz şimdi. Hoca da ekledi camilen önünde sonunda. Ha. Ama ben Müslümanım deyip de ona küfreden, lanet edenler de var. Allah onlara da hidayet versin. Bize ve neslimize de öyle sapıklıktan korusun inşallah. Evet, Efendimizin böyle daha niceler, nice övmüşler. Böyle bir adama hiç lanet okunur mu? Küfredilir mi? Ama işte İslam alemini bu kafirler, Yahudiler böyle karıştırmışlar, kafaları bulandırmışlar. Evet.